Merhaba arkadaşlar, PES Yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi birde bir çarpışma maçındayız ve bunu da PES Türkiye kanalından Serdar'la beraber yapacağız. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba kardeşim.
Hacı maçta da biraz ara vermiştik ama artık silme challenge'lara başlıyoruz yavaş yavaş. Yan yana gelince tabii ki daha güzel, keyifli olacak ama en azından uzaktayken de bir e, silme challenge yapalım dedik. Daha sonra, daha doğrusu bu silme challenge demeyelim. Sen bir oyuncu sileceksin, ben sana meydan okuyacağım hacı. Bu aralar biraz formdayım biliyorsun. Ee, senin de çok fazla maç oynamadığını bildiğim için biraz paslanmış olabileceğini düşünerek kaybedersen eğer Peter Cech ve Beckham'ı sileceğim. Ama ikisi de efsane bu arada, söyleyeyim.
<laughs>
Ee, Beckham doksan bir orada, Peter Cech'te çıkarmıştım.
Zaten efsane canım.
Efsane bir köşede duruyor. Ee, ve ikisini kaybedersem silmiş olacağım. Bir oyun planına bir bakalım. Senin herhangi bir oyuncu silmene gerek yok. Bunu yan yana geldiğimizde yapacağız zaten e, Serdar, e, silme challenge'ları. E, güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada silme challenge'ların devamı için, meydan okumaların devamının gelmesi için diyelim. Hacı ben hazırım. E, sence nasıl olur maç?
Ben zaten çoktan hazırım.
Ne olur daha doğrusu?
Ben kazanırsın bu sefer diye düşünüyorum.
Şey mi, ters psikoloji mi yapıyorsun?
Yo.
Hı?
Ben kesinlikle kazanacağını düşünüyorum.
Hacı, senle yan yanayken daha çok gaza geliyorum ama uzaktayken senin her zaman bana üstünlüğün var. Bak bunu bir kenara yazalım. Şimdi hiç mütevazı olma. O meşhur hareketlerin, çift vuruş çalımların, Rummenigge'yle attığın o müthiş hareketler, goller. İnşallah bu maçta bana denk gelmez.
Sana attığım en güzel gol bence Neymar'la attığım goldü ya.
Hangisi ki o? Hatırlayamadım.
Bir tane <laughs> hangi birini hatırlayacaksın ki?
O kadar çok gol attın ki. <laughs> Ve Allianz Arena'dayız. Karşılaşmaya başladık. Şans benim yanımda olsun. Beckham'la en azından e, Peter Cech'i kaybetmek istemiyoruz. Tabii ki Robertson. Aha.
E, baştan belli oldu zaten.
Hemen başladım. E.
Bu arada kalede Oliver Kahn'ım var.
Bu arada ben Peter Cech'i sileceğim ama kalemde Donnarumma var.
E,
Şey, Oblak var artık. O nasıl olacaksa. Artık idare edelim. Yapacak bir şey yok.
Eyvah. <gasps>
Aha! Cristiano.
Böyle bir şey olamaz ya.
Sütçü.
Oha, aynısını yaptın lan.
<laughs> Ay.
Ye- Ronaldo, odam, odamda Ronaldo var sandım.
Oğlum Oliver Kahn'ın faullere bak.
Onun ben Allah.
Allah Allah.
Rexona reklamındaki Orhan Gencebay gibi.
<laughs> <laughs> Golü bir kez daha izleyelim.
Crisp hit, true finish.
Ronaldo gerçekten acı.
That's just fabulous skill and confidence to hit that with such control.
Yemin ediyorum tekrarda bile golü göremedim ha.
The delivery makes
Ya zaten ben hala ben göremedim. Hiç göremedim yani golü.
bir sıfır öndeyiz.
Arnold'u bu arada sağ kanat oynatıyorum.
So, a breakthrough already.
Aa, sağ açık.
Sağ açık.
He's played him through.
Ben de çıkardım bu arada Arnold'u. Sağ açıkta oynayabilme özelliği zaten iyi. seksen dokuz falan
Var.
Plays it out.
oynadı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Ama bende full değil, o yüzden e, overall'u bende düşük olabilir. İyi başladık, iyi çıkıyoruz.
Defenders on the back foot. Neymar is onto it and can take it up.
Neymar. Neymar.
Neymar.
Verdik. Aha.
That looks a foul.
Penaltı.
Yep, referee's given it.
Aha, kullan.
Hadi çocuklar. Ağırlığımızı koyalım maça. Türkiye-Hollanda maçı gibi olsun bu maç.
Hoba!
Mateus.
Tebrik ediyoruz milli takımımızı da.
Played it forward quickly.
Hakikaten e, bu ne bu kadar açık ya?
Ana? E, offside yok mu?
Good take, and he's had a look. Shot goal! Oh, taken with style.
Cristiano. Sütçü.
Two up, too easy. How many more to
Adapte olamadım ya.
Kilosu iki lira. Kilosu iki lira sütün.
You know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
Almaya kalmasın. İzlemeyeceğiz, nasıl olsa dağıtacağız. Haydi çocuklar.
Allah!
Really commit forward in numbers now.
Serdar'ı böyle paslanmış yakalamışken.
It's all very well played.
Hollanda'ya dört attı milli takımımız.
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
Biz Serdar'a niye atmayalım?
Bayern Munich grab a couple of goals without reply. It's
Ya artık birini alın be yavrum ya.
Ee? E hocam tabii.
That's a foul. Simple decision for the referee.
Çok iyi başladık maça. Orada böyle yaprak gelir mi Alexander Arnold'dan?
Allah!
Aha geldi valla. Ana!
And that is
Ya hakikaten gerizekalı bu adam ya.
Oliver Kahn
Alexander-Arnold has totally shown his greedy streak, and the boss is not happy
iki hamlede. Rummenigge. Hacı Rummenigge benim hassas noktam ya. Bu arada
Sen hakikaten ya
Just about
Rummenigge'yi de bana sen bulmuştun biliyorsun.
Rummenigge senin hassas mı?
quite high. And what do they try to achieve? Well, it's obviously a move to push
Top açılımını sen yapmışsın e, oyunun başında.
Ya tabii ben buldum onu.
the opposition wide men back and, and give them more to think about.
Çok iyi be.
Vieira.
Çocuklar gol attık, artık savunma zamanı.
Ronaldinho.
Offside, offside.
Delicate ball. Hits one!
Offside.
It's a goal!
Sen kullanırsın.
Nasıl ya?
Ben ko- ben orta sahaya alayım topu.
Back within one! They have them in their sights again!
Abi nasıl izle? Oyun hatası.
With time and space aplenty, he was never going to miss. Well, considering he doesn't shoot on sight, he
Yani orada bir hata var ama o bence oyunla alakalı değil.
Allah çarpsın offside.
was the one player that shouldn't have teamed up then.
Bak Van Dijk falan bozmamış.
It was both careless and costly from where I'm sitting.
Yoruma yazsınlar ya.
Gerçekten offside. Neyse.
This is threatening to become a really good game.
Ben şu meşhur bilek hareketlerimde, çalımlarımda nasıl olsa olayı bitiririm.
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd.
Ne oluyor be oğlum?
It's all systems go now.
Hakikaten.
Neymar, that's really nice. Now, what next? Plays it out to the wing. Cafu gets into the right position to intercept.
Son anda araya girdi. Korner mi? Ay, korner değil mi? Heyecana bak.
Yok şey free kick.
<laughs> Beckham kendi kendini kurtaracak mı?
Here's Neymar.
Robertson goes for goal!
Ana! Onu aramayayım ki.
Abi şu şutlar o kadar saçma ki.
Oh, that is rather wayward. Do I really need to tell you, Peter, that he has to do
Hacı ama çok netti be. Vallahi
Ama hep aynısı
better,
böyle bir şey
oluyor.
especially from there?
yok ya. İnşallah bu pozisyonu aramayız.
Hadi oğlum.
Dakikalar yirmi iki.
And it's Chilwell. Ronaldinho.
Abi ne oluyor takıma ya?
Well, it did look promising to start with, but in the end, yeah, that does look a foul.
<laughs>
Referee's given a free kick.
Başladı çirkefli.
E oğlum mecburum, adam kaçıyor arada.
Serdar bu arada görüntülü çekmeye başlamıştım.
Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last
Biliyorsun telefonda bir sıkıntı oldu.
Hı hı.
E, kayıt almıyor kamera.
chance.
O yüzden görüntüsüz devam ediyoruz arkadaşlar.
Well, I think the referee would have told him to rein it in or, or suffer the consequences.
Yeni bir telefon ayarlayana kadar. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Onu altını çizeyim.
Bence şey yap. Her beş bin abone arttığında bir üç tane görüntülü at.
<laughs>
Sonra normale dön.
Hadi şanssızlıklar yakın bırakmıyor ya. Bir hafıza bir şey sıkıntı bir şeyler oldu ama anlamadım.
And the counter is on.
Yok offside.
Doesn't get the pass he's looking for.
Abi oraya atmıyorum ki ben ya.
Ya kes sesini be.
That's great strength on the ball. Now it's Neymar.
Ee?
Matthäus drives it forward, hoists it forward. Could move up a gear here.
Hayır.
He's one-on-one! Big chance! It's...
Pası da Arnold verdi.
There was to be only one out.
Şu pasa bakar mısın ya?
Well, he always had the measure of the keeper there.
Of.
Such.
Ben kaleci geri doğru gidince.
Şurada üstüne gelseymişim alacakmışım sanki. Evet.
Aha, aldı, aldın zaten.
iki iki oldu. Bu arada beraberlikte bir şey olmuyor hacı.
We have ourselves a real game here.
Onda altını çizelim.
Yeah, for me, both sides are strong and well-matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
Hadi şu çalımları iyi yapıyorum ya.
Fena. O konularda inanılmaz.
Ee?
And it's played forward. Vieira.
Sırtı dönük paslarla adam gol atacak.
Alexander-Arnold. And it's Chilwell.
Beckham biraz ağırlığını koy be güzelim.
He's there to it. There's the shot!
Çok iyi Oblak.
Çok rahat aldın lan.
Oh, that was no routine save. Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A-plus grade.
Bir an hızlı başladık maça ama şu anda her şey ortak oldu.
Ronaldinho. And here's Messi. Has a pop! Oh, the ball's come loose.
Aslan kale be.
Vieira.
Gol değil mi?
Hı, al kullan.
And now they can launch a counter.
Ee? Chilwell kim ya? Ne
And here's
Ya sana ne ya?
işi var orada? Başka sol bekim mi yok?
Allah Allah.
Ronaldo goes looking.
Ya çocuklar resmen hapsolduk ya. Biraz toparlanın.
Just brushed off the ball there.
Hakikaten Chilwell kimmiş ya?
Evet kim?
Alexander-Arnold. And here's the chance to counter.
Hacı oralardan da iyi geçersin ha.
Gets away from his opponents.
Neymar.
Ee, tabii canım.
The referee's awarded a free kick.
Biraz uzak gibi sanki ama olsun, yine de idare eder kaleciler çünkü oynatamıyoruz.
Time nearly with us. They will be desperate not to concede here.
Lionel <laughs> Messi.
Oh, brilliant! Just brilliant!
Bu adam neyin nesi?
Şunlar olmasa bir hitsin ya.
And he's produced a beauty.
Lionel Messi. Sanki bir önceki maçımızda Serdar bana demişti ki kop maçında artık sen eski Yasin değilsin frikiklerde diye. Bu sana gelsin Serdar Coşar. üç iki.
Oliver Kahn'a bak ya. Senin favorilerini attırayım.
Ya beni ilgilendirmez. Onu Oliver Kahn'la tartışırız.
Bayern Munich take the lead.
Well, that's the currency he deals in, and he's come good yet again. Never the one to let you down in these situations.
Hocam bitmedi mi daha ilk yarı?
It's Ronaldinho.
Hocam?
Şimdi bitecek.
Tip behind for a corner kick. This possibly the last play of the half.
İlla oyun yardım edecek. Şöyle çekeyim de orta açamazsın.
And it's been taken short. Ronaldinho. He's gone for it! And that's it for the first half.
İlk yarı üç iki arkadaşlar, bir yine bala böte bir gol yiyebilirdik.
A breathless ending.
It's kind of a hard one to call,
Hı hı.
E, istatistikler eşit gibi ama tabii ki önemli olan skor.
Peter, isn't it? I mean, from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next one will be pretty crucial.
İkinci yarıda bunu korumamız lazım. İşin içinde Beckham ve Peter Cech var. Patrick. Cafu.
So it's gonna be interesting to see how the teams come out for the next period.
O ne lan?
Çok iyisin be Neymar.
Well, time to catch your breath after a manic first half. Goals, goals and more goals, but only one between them. So we're just settling back into this second half. Forward it goes.
Oğlum görevler var da sen niye süpürüyorsun yerleri?
And it's Beckham. And here's Cristiano Ronaldo.
Ya.
And now the breakaway. He hits it!
Ya kare X yapamıyoruz ki ya.
Oh, and they really should have been made to pay.
That's just front foot enforcement. Pressure leads to mistake, leads to chance.
Ya De Jong.
Uh, ball needed to be better there. It's a wasted chance. Messi
Hadi Oliver Kahn, hadi yavrum.
Dakikalar elli beş.
showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Dördü bulmamız lazım. Aslan De Jong be. Aslan De Jong be.
Abi bu ne oluyor ya?
Neymar, now the counter. Alexander Arnold.
Hocam orada sanki bir faul vardı ama.
Peter, we can only applaud that quality of tackle in the circumstances. It was probably goal-saving.
And this is, it's Ronaldinho!
Allah'ım. Kendi kalemize mi atacaktık?
Swung in, massive leap! He has done it!
Cafu senin belden aşağını
Van Dijk sen necisin orada ya?
They have come
Yasin abin yesin.
Sen necisin orada ya?
roaring back!
Vallahi billahi ya.
Just so calm under pressure.
Şuraya bak, Van Dijk'ın önünden geçiyor top.
Oh, this fella's as slippery as a needle the way
Bakınıyor.
Evet.
he freed himself to score.
Şuraya bak.
I mean, for that defence, it's a case of you've got him, now you don't.
E daha iyi. Vursa kendi kalesine atacak. Muz orta.
Brilliant.
Ya başlarım şimdi muzuna da hayvana da ya.
This has become one superb game of football.
Biz açalım bakalım bir tane ne olacak.
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual
Aç bakalım.
Ee?
talent on show, it could go either way.
Ronaldinho did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. Oh, shooting chance!
Ya böyle bir şey var mı ya?
And in it goes!
Var bunlar var da işte.
And the game is well and truly turned on its head.
Böyle bir şey var mı ya?
Bunlar var da.
Van Dijk yemin ediyorum bitirdin bizi be.
Was urged to shoot, and he duly delivered.
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives on the
Şuraya bak. Ne, ne bekliyorsun
Ya Rummenigge var ya.
counter stats. They knew, and yet they didn't
Van Dijk?
Şey Van Dijk değil mi?
heed.
Onu işte sen soyunma odasına konuşacaksın.
They paid the price and deserved to.
O beni ilgilendirmiyor.
He's made it three.
Neyse ben yine bir frikik alayım da.
Quite a day at the office for him.
That defence must be sick of the sight of him. He's been persistent and ruthless all game. He just hasn't stopped working.
Oğlum. Öyle bir şey yapma be.
Ya oynat be kardeşim ya.
So we have a breakthrough.
Neymar biraz yoruldu. Mane'yi alacağım kanada.
Now, how will things develop from here?
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
iki sıfır öne geçtik. iki iki yaptı. üç iki öne geçtik. dört üç yaptı.
I'm not sure they can gather themselves.
Beckham'la Peter Cech'e elveda mı diyeceğiz?
Patriotas Boyasa are leaving men forward, threatening to break.
Well, if they're not...
And the shot!
Çok güzel. Bir sağa yatırdık, bir sola yatırdık.
It's in!
Devam.
Bayern Munich are really pouncing on any stray passes in midfield.
Hadi çocuklar. Birçok oyuncum düşüştü ama Gullit'i aldım forvete.
We're talking seconds from interception to the back of the net. It's counter-attacking heaven.
İleri almıştık. Şimdi geri. Bizim yenilmememiz lazım.
This is quite a battle.
Well, there's resilience for you, Peter.
Hits one! It's broken loose.
Out hocam.
Oh, real danger here. Mane. And it's played forward. Alexander Arnold. And it's Messi. Ronaldo has his eye on that match ball.
Well, I think he's got a great chance of ending up with a match ball, provided he doesn't get too carried away with his own personal
Heyecan dorukta konuşamıyoruz bile.
Hadi oğlum hadi.
target now. As long as he keeps working for his team, he should be fine.
Shade too heavy. Keeper can pick that up.
Ah be, hiç geçeceğini düşünmedim.
Mateus gets it back. Ronaldinho. And here's Messi. And he's cut it out.
Oh be çok önemliydi.
Sanchez gets rid without sophistication.
İndirsin Ronaldo.
Robertson.
He's left his man. Now it's Messi.
Ee?
And he has been fouled there.
Ya yazıklar olsun ya.
Tabii canım. Tabii tabii. Bu arada oyuncu değişikliğimiz olmamış ama önemli değil. Şu golü atayım öyle yaparız.
Ah, now some movement on the bench, and we are... Messi! Oh, crossbar!
Bayern Munich showing a good level of intensity at this stage.
Çok kritikti çok.
They're calling on all their resources now.
Bu oyunun bir hatası ya. Oyuncu değişikliği yapıyorsun olmuyor.
Looking cross-field, changing the point of attack.
Çok iyisin be bebeğim.
He's got it on the right now. What's on? Beckham. And here's Cristiano Ronaldo.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Ee,
He's got it, and he's got time. Davis.
son anda be.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Ah be.
Cafu with the challenge, and he has given away a free kick.
Gullit arkaya bebeğim.
Gullit de indirir.
Messi
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
hoists it forward.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Eyvah De Jong. Cafu da bitti son üç dakika. Bundan sonra yenilecek gol yıkım olur.
Oh, some tackle that.
Bir şey yok.
Eğer bu çirkeflik üzerine bir gol yersem.
Alexander Arnold. Van Dijk attempts a clearance.
Hocam bitti hocam.
Battles to win it back. Looking real chance!
Eyvah faul verecek mi?
Foul değil mi?
Vallahi ben faul verecek zannettim. Ve dört dört bitiyor arkadaşlar. Yine elimizden kaçmayı başardı Serdar.
And that's it.
Ama en azından oyuncularımızı korumayı başardık.
Terrific match. Universal commitment to attack. All square and rightly.
Böylece meydan okumanın da üstesinden gelmiş olduk.
No loser. What are your thoughts on today's game then, Jim?
Bir istatistiklere bakalım. Hacı ikinci yarı çok yedin, bayağı toparladın.
Yeah, this looked the most likely outcome, but
Evet.
Ee, daha fazla şutum var.
we've had a, a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
Ve benim dört kurtarışım var. Yani galibiyeti kaçırdığımda görüyoruz ekranlarda ama önemli olan bir meydan okumaydı ve kaybedince silinecek oyuncular vardı.
Many thanks to Jim Beglin. That's all we have time for. Good evening to you.
Ki Hacı geçen yıl senin bir dört tane efsane silinmişti. O müthiş bir video vardı biliyorsun. Senin kanalında çektiğimiz. Ee, birçok oyuncularımızı sildiğimiz e, challenge'larımız vardı.
Evet. O çok iyiydi ya.
Devam da edecek. Kardeşim eline sağlık. Tekrar teşekkür ederim geldiğin için.
Güzel maçtı senin de.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz PES Yani ve PES Türkiye kanallarına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.